Rüyada isim duymak ve görmek, genellikle haber, uyarı, hatırlatma veya manevi bir mesaj olarak yorumlanır. Yakın zamanda güzel haberler almaya, mutluluk veren olaylar yaşamaya işaret eder. Aynı zamanda kişinin hayatında yeni bir döneme gireceğini ve karşılaştığı zorlukları aşarak başarıya ulaşacağını gösterir. Rüyada tanıdık birinin ismini duymak, yakın zamanda o kişiyle ilgili bir haber alacağınıza veya onunla bağlantılı bir olay yaşayacağınıza işaret eder. Eğer isim sizi mutlu ediyorsa, olumlu bir gelişmeye, üzüyorsa, geçmişten gelen bir konunun tekrar gündeme geleceğine işarettir. Sevdiğiniz birinin ismini duymak, ona karşı özlem duyduğunuzu, belki de ondan bir haber beklediğinizi gösterir. Özellikle eski bir dostun veya sevgilinin ismi duyulursa, geçmişte yüzleşme gerekliliği anlamına gelir. Tanımadık, bilinmeyen yabancı bir isim duymak, yeni insanlarla tanışmaya, yeni ortamlara girmeye, hayatında yeni bir sayfa açmaya işaret eder. İsmin anlamı rüyanın şifresini çözmede önemli bir detaydır. Kulağa hoş gelen bir isim, hayırlı bir haber, şeref, mutluluk veya başarıya yorumlanır. Korkutucu veya tuhaf bir isim, bilinçaltınızdaki bir endişeyi veya gelecekte karşılaşabileceğiniz bir zorluğu temsil ediyor olabilir. Kendi ismini duymak, kişinin kendisini daha fazla önemsemesi gerektiğine dair bir uyarıdır. Kendinizi ihmal ediyorsanız, bilinçaltınız sizi kendinize çağırıyor olabilir. Eğer rüyanızda biri adınızı yüksek sesle söylüyorsa, bu, önemli bir çağrıya veya fırsata işaret edebilir. Hayatınızda göz ardı ettiğiniz bir fırsatı değerlendirme zamanının geldiğini gösterebilir. Aynı zamanda, ruhsal anlamda bir uyanışın veya farkındalığın başlangıcını da simgeler. Peygamber ismi duymak, manevi bir uyanışa, hidayete veya hayırlı bir haber alacağınıza yorumlanır. Melek ismi duymak, korunduğunuza veya önemli bir değişim yaşayacağınıza işaret edebilir. Kötü karakter isimleri duymak, farkında olmadığınız bir tehlikeye karşı uyarı olabilir. Ölmüş birinin ismini duymak, bu, o kişinin ruhani bir mesajı olabilir. Size bir şeyi hatırlatıyor veya manevi bir destek veriyor olabilir. Bazı kültürlerde, ölen birinin isminin rüyada duyulması, onun hayır duasını aldığınıza yorumlanır. Rüyada isim görmek, gelecekte ilgili önemli gelişmeler yaşayacağına, önemli yerlere geleceğine işaret eder. Bir kitapta, kağıtta, taşta veya duvarda isim yazısı görmek, kalıcı bir etki bırakacak bir olay yaşayacağınıza işaret edebilir. Yazının rengi ve şekli de önemlidir. Altın, sarı renkli yazı, bolluk, şans veya manevi bir müjde.
Kırmızı renkli yazı, aciliyet, tutku veya uyarı. Silik, solmuş yazı, unutulmuş bir vaadi veya kaybolan bir fırsatı simgeler. Kendi ismini görmek, büyük başarılara imza atmaya, büyük işler başarmaya işaret eder. Tanınan birinin ismini görmek, o kişiden fayda görmek, o kişiyle ilgili olumlu gelişmeler yaşamak anlamı taşır. Tanınmayan birinin ismini görmek, yüksek mertebeli birinden iyi bir haber almaya işaret eder. Farklı isimler görmek, sosyal çevrenizdeki kişilerle ilgili karmaşık duygularınız olduğunu gösterebilir. Liste halinde isimler görmek, bir karar verme sürecinde olduğunuzu ve seçenekleri değerlendirdiğinizi ifade edebilir. Rüyada duyulan veya görülen isimlerin anlamları büyük önem taşır. Eğer hatırladığınız bir isim varsa, o ismin anlamını araştırarak rüyanın size ne anlatmak istediğini çözebilirsiniz. Örneğin, Melek ismini duymak, manevi koruma ve huzur anlamına gelebilir. Zeynep ismini duymak, sadakat, aile bağları ve sevgi ile ilgili mesajlar taşıyabilir. Sonuç olarak, rüyada bir isim duymak veya görmek genellikle kişiye bir mesaj iletilmek istendiğinin işaretidir. Bu mesaj bazen geçmişten gelen bir anı, bazen gelecekte olacak bir olayla ilgili bir ipucu, bazen de ruhsal bir farkındalık olabilir. Rüya tabirleri genel bir çerçeve sunar. Rüyanızın sizin için ne anlama geldiğini en iyi siz bilirsiniz. İç sesinizi dinleyin ve rüyanızın size verdiği mesajları değerlendirin.